En kötü ne olabilir? Ben heyecanlanıyorum. Böyle şeyler izlemeyi de çok severim. Sanırım tüm Türkiye olarak evimdeki temizlik sayfasını biliyoruz ve yöntemlerini kullanıyoruz. Ben de onun yöntemlerini denediğimi ve işe yarayanları paylaştığımı söylemiştim. Bugün bir risk alıyorum. Sayfasında makine temizliğinde arkasında duracağım en iyi yöntemim diyor. Ben 3 yıldır evliyim. 3 yıldır makinemi aktif olarak kullanıyorum. Çatıcı kullanmıyorum. Çamaşırlarımda olabildiğince toz deterjan kullanıyorum. Benim makinemden kirler nasıl çıkacak birazcık endişe ediyor gibiyim ama ona da güveniyorum. Geldim, bir çay bardağı limon tuzu diyordu. Bu kadar bence yeter diye düşünüyorum. 90 derecelik ön yıkama olmayan bir programda kazanın içine bunu dökeceğim. Bir saat sonra çok sıcak olduğunu elime değdireceğim. Makinenin çamaşır yıkama kısmına bir çay bardağı çamaşır suyu koyacağım. Hadi yapalım. Hazırsak başlıyoruz. Döküyorum. Pamuklu. Pamuklu da 90 vardır ya. Var. Devir ne olsa ki? Pamuklu da şu ayarda çalıştıracağım. Başladı şu anda. Biraz gerginim. Makinemiz bitti. Açıyorum. İnanılmaz güzel olmuş ya. Kapak da pırıl pırıl olmuş. Çok güzel. Siftahını yapalım. Ben bazen çamaşırları çamaşır sodasına bekletiyorum. Bazen de çamaşır sodasıyla duruluyorum. Bu sefer makine doluydu. O yüzden şöyle beklettim. Böyle bir kirli su çıktı.
Makinem pırıl pırıl oldu. Çamaşırlarım çok temiz yıkandı. Buradan evimdeki temizlik sayfasına teşekkürler. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.